Baksana bana aşkım.
Mehmet Bey nasılsınız? Evet Ayça Hanım nasılsınız? Uzun süredir beklenen ilişkiyi görüntüledik artık. Nasılsınız? Birkaç kelime alalım mı? Teşekkür ederiz. Ayrı ayrı çıktınız. Bir problem yoktur inşallah. Antalya tatili nasıl geçti? İlişki çok konuşuldu. Fotoğraflar paylaşıldıktan sonra çok yakıştırıldınız. Bir şeyler söylemek ister misiniz bu konu hakkında? Peki teşekkür ederiz. Mehmet Bey nasılsınız? Birkaç kelime alalım mı? Hayırlı olsun diyelim ilişki.
Ama önce kendini tanıt. Daha çok gençsin. Kimsin, nesin, şurada. Değil mi? Korkmana gerek yok.
Gazeteciyim, muhabir online'da çalışıyorum.
Tamam. Ha, nasılsınız de, iyi akşamlar de.
Gazeteciyim İsmail ben. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Korkma ya, heyecanlanma.
Çok konuşuldu ilişkiniz. Fotoğraf paylaşıldıktan sonra çok da merak ediliyor nasıl tanıştınız?
Yok. Yok.
Nasıl gidiyor ilişki diye.
Oğlum bak. Daha güzel, daha keyifli. Tamam alın haberini. Sakin sakin konuş. Gel korkma gel.
Peki. Teşekkür ederim.
Aşkım baksana bana aşkım.
Evet, haberlerimizle devam edeceğiz. <laughs> Emrullah gitti, sevgili Çiğdem Tunç geldi.
Evet efendim.
Oyuncu Çiğdem, televizyoncu Çiğdem, her şey Çiğdem.
Aa, ben de istiyorum o kırmızı arabadan.
Dedik ki Çiğdem, ah sen de istiyorsun.
Pardon.
Niye? 5 sene sonra meslek hayatımın 50. yılını kutlayacağım. Olmasın mı o kırmızı arabadan 2 tane?
İzlediğin zaman kendi kendine böyle bir yorum yapıyor musun? 50 yıldır saçlarımı ağarttım, 6 yılda gelinen noktaya bak, onların hikayesi.
Hı. Ha, vallahi çok kızıyorum. Çok kızıyorum gerçekten. Ne meslekleri ne arkadaşların?
Güzellik merkezleri var ve kozmetik.
Doğum fotoğrafçısıydı. Güzellik, Allah yürü ya kulum dedi.
Hı.
Güzellik merkezleri açtı. 200'e yakın güzellik merkezleri var. Kozmetik markası var.
Pırlanta mücevher.
Mücevherat,
Hı.
İnşaat işine gireceklerdi, orada kaldı.
sağlık polikliniklere, inşaat.
16 şirketleri var.
Hani bu neyse söylemek istemiyorum. Hiç kimseyi kırmak istemem de ben. Meslek dediğiniz şey başlarsın mezun olduktan sonra liseden uğruna eğitim alırsın. Acı çekersin, zaman sarf edersin, emek sarf edersin, tecrübe kazanırsın. İçinde kalırsın ya da kalmazsın. Kalırsan çok uzun yıllar sonra taçlandırırsın. Meslek buna derler. Bu söyledikleriniz iş. Meslek başka bir şey. Hani meslek ve eğitim ne durumda?
Yok, eğitim yok. Yarıda bırakmışlar eğitimi.
Evet. Evet.
Zorluklardan dolayı yarıda bırakmışlar.
Orta, zorluklardan dolayı anlarım ama devlet her tür imkanı sağlıyor. Devlet okulları var. Yarıda bırakılmaz yani.
Karı koca lisede tanışıyorlar.
Sonradan şey yapılır, telafi edilir.
Telafi edilir.
Bu kadar para mesela.
Ne yapıyorlar? Nerede tanışıyorlar?
Karı koca lise yıllarında tanışıyor.
Ha, lise yıllarında okumuşlar en azından. O ama çok üzülüyorum gerçekten. Yani ben bugün çıksam müthiş bir tiyatro eseri oluşturdum. Bir 50 bin lira sponsorluk istiyorum. Hepsini sanatımıza harcayacağız. Dekorumuz B sınıfıysa A plus yapacağız. İşte 7 kişi varsa 17 kişi yapacağız diye zırnık bulamam. Zırnık bulamam. Bak rrr, uzun R ile söylüyorum. Kendime mi tüküreyim?
Yok.
Dilan Polat gibi tükürdü.
Kafama mı tükür? Ha?
<laughs>
Öyle mi? O da mı
O da öyle,
Dilan Polat da
tükürdü?
o
<laughs>
tükürüyordu.
da öyle.
Evet. Ay, ikimiz de lamagiller olmuşuz demek ki.
<laughs> Lamagiller.
Hayır, ben sadece Dilan ve kocasının adını bilmiyorum.
Hı.
Onlar için söylemiyorum. Bu durumda çok şey var. Türedi bir nüfus var.
Hı.
Yani gençlere de olunan örnek şu. Hiçbir şekilde eğitimin falan önemi yok. İşte sosyal medyayı güzel kullanıp manyaklık yapıp dikkat çekip ondan sonra da firmaların da ürünlerinden tanıtmaya başlayıp cukkalayıp bu şekilde bir hayat bu mudur yani?
Çok çalışmaya da gerek yok.
Bu mudur? Geleceğimiz nokta bu mudur? Bu mudur? Yani toplumumuzun dokusunu gençlerle böyle mi oluşturalım? Bunu mu örnek sunacağız?
Yani ben genç olsam şu tabloyu örnek almam.
Ama daha neler örnek sunuyoruz daha.
Okudukça da tir tir titrerim yani. Bu pek heves edilecek bir durum değil. En başta öyle olsa da sonu oraya gitmiyor.
Sen yapmazsın ama sen kaç senedir buradasın?
Tabii.
Müge Dağıstanlı, Gülşen Yüksel. Siz bak mesleğin tarifini verdim. Siz onun içine doğmuşsunuz ve yıllardır tırnaklarınızla,
Tırnaklar.
Evet.
demin sizi konuştuk.
Evet.
Her gece tavuk saatinde yatıp sabah saat 5'te güne başlayıp mesleğinize saygınız, ona göre düzgün yaşantınız.
Büyük bir disiplinle. Çiğdem'imiz, biz seni aslında şöyle bir aşk haberi yorumla diye şey yaptık, bekledik
Vereyim, yorumlayayım.
<laughs>
Hadi tamam aşk.
ama aşk haberine de bir bakıyorsunuz yani
Anam hangi aşk?
Aşk mı?
daha başlayalı bir ay olmuş.
Heh.
İkisi de o kadar gergin, o kadar negatif ki belli ki uçakta bir tartışma yaşamışlar.
Evet.
Ayça Ayşin Turan'la Mehmet Aslan Aşkı Efendi
O kim?
Oyuncu.
oyuncu havalimanında belgelendi.
Aa. Heh.
Muhabir online tarafından belgelendi. İkisi de ayrı ayrı yürüyor, uçaktan inmişler, ayrı ayrı yürüyorlar.
Evet. Sinirli.
Normalde Ayça Ayşin Turan'ın yüzünden gülücükler eksik olmaz. En zor, en kötü anında bile yüzünde bir tebessüm vardı. Sanki kavgaya gider gibi bir yürüme. Surat beş karış, belli ki uçakta bir gerginlik yaşanmış.
Bence de tabii. Evet.
O gerginliği belli etmemek için susuyor, kendini bastırıyor.
Ama daha beter belli oluyor.
Mehmet Aslan ise konuşarak o gerginliği belli ediyor aslında.
Evet.
Mehmet Aslan sadece Ayşe hani aralarındaki gerginliğin ötesinde bir de muhabirler üzerinde bir gerginlik yaratıyor.
Ya ben ona hiç katlanamıyorum. Ne olursa olsun, koşullar neyi gerektirirse
Ne olacak?
Evet.
gerektirsin, ne yaşarsan yaşa, görevini yapan muhabir arkadaşlara,
Muhabirin suçu ne?
Evet.
medya mensuplarına hiç kimsenin üstten bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Dönüp de suratına bakmasalar kim bahsedecek senden?
Üstten, üst perdeden.
Dönüp de suratıma bakmasalar Kim söz edecek, kim bilecek ne yaptığınızı?
Evet.
Evet.
Böyle bir az...
Ha, normalde
Evet, evet.
Yani değil tabii
böyle bir çocuk değil biliyor musun? Ya bize ne zaman
Evet, değil.
herhalde, yok öyle görmedim ama demek ki
2008'de, 2009'da Sinem Kobal'la bir filmi vardı, bir şey vardı.
Tabii yıllar önce gelmişti.
O zaman geldiğimde çok mütevazi.
Çok. Evet, çok iyi hatırlıyoruz. Hiç böyle bir tavrı yoktu.
Hiç böyle değil. Nasıl bir anda muhabire hesap sormalar, bir gerginlik.
Heyecanlanma falan.
Sonra ne yapıyor biliyor musun?
Küçümseyici bir tavır var orada.
Sonra çocuğun gönlünü almak için de asansöre gel istiyorsan diyor.
Asansöre gel.
Orada da Ayça Ayşin Turan'ın suratına bakın Allah aşkına. Sanki küfür yemiş gibi yüzü
Ben
gençler
düşüyor.
Ayça Ayşin Turan'ı
belki ayrıldılar uçakta.
Bir şey var, bir şey var.
Aha.
O havalimanı görüntüsü, asansör görüntüsünü bir daha izleyelim arkadaşlar.
Ayça Ayşin Turan'ı iki noktada üzülerek izledim. Hani ona baktığımda bir, babasını kaybettiğinde gözyaşlarına dayanamadım.
Allah rahmet eylesin.
Bir de o üzgünlüğün üstüne uzun zamandır ilk kez bir oyuncuyu bu kadar mutsuz görüyorum.
Evet, çok mutsuz.
Mutsuz Ayça. Evet yani
Kız hep güler normalde.
Ay sen de dünya mutsuz.
O şu kısmı
Ay Allah
o da o karede
verebilir miyim?
aşkına.
mutsuz.
Doğru söylüyorsun.
O ayrı mesele.
Ay ya dünya mutsuz. Neler mutsuzluğun bir
O ayrı mesele.
Şu tavrı da
Çiğdem.
tarifi var bu aralar.
bir dinleyelim arkadaşlar. Açalım sesi.
Ha.
Daha güzel, daha keyifli. Tamam alın haberini. Sakin sakin konuş. Gel korkma gel.
Peki. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor ilişki diye?
Hop bak.
Gel korkma gel dediğinde Ayça'nın surat gidiyor.
Ya böyle muhabire git başka meslek yap. Bu da meslek mi, bu da iş mi? Korkma gel, heyecanlanma yavrum falan.
Öyle mi diyor?
Onu da başkası demişti. Bunlar çok küçümseyici bir tavır.
Valla kimsenin büyüklenmeye hakkı yok.
Evet, böbürlenmeye hakkı yok.
Onlar da o saatte işte trafik koşullarında gitmişler, bekliyorlar.
O da onun para kazandığı mesleği.
Evet.
Yani
O da onun ekmek teknesi ve bir de çok terbiyeli soruyorlar soruları. İstisnalar kaideyi bozmaz. Arada kuralı şaşan olabilir. Yani sanatçılara efendim siz, efendim gece yarısı da karşılaşsa bilmem ne. Ondan sonra içkili yerden çıkıyor. Ondan sonra çekme.
ya evet.
Gitme o zaman oraya. Gel bak Kalamış'ta görüyor musun ne yapıyorum ben?
Hiç.
Hiç hiç hiç.
<laughs> Ay, oraya gel o zaman.
Dikkatli ol, ben görürüm seni.
Yani Allah Allah bu kadar.
Ha. <laughs> Peki bir de orası havalimanı.
Ha. Tabii kamuya açık.
Hani insanların gelip gittiği kamuya açık bir yer.
Evet.
Bu bir.
İkisi de bekar değil mi bunların?
Bekarlar.
Ne korkuyorsun?
Ne?
Yaşları uygun.
Evet.
Bekarlar.
Hiçbir problem yok.
Ne güzel yakışmışlar.
Evet.
Ne bu gerginlik?
Ya da
Çok belki uçakta ayrılalım.
Var var bir gerginlik, bir tartışma.
şöyle bir şey. Uçakta bir gerginlik yaşamış olsam bile çıkışta idare et. Sana bir mikrofon uzatılıyor, görüntü. Üstelik aşk haberiniz çıkmış. Vallahi son havalimanı krizini Mithat Can Özer ve Alina Boz arasında görmüştük. Aralarında 100 metre, suratlar 5 karış, bak ayrıldılar.
Demek ki o uçakta yoruluyorlar.
Uçakta bir şey olur. Basınç basınç. Kötü etkiliyor.
Hayır. Bence bir tatile gidiyorlar. O ilk tatilde ne oluyorsa oluyordur.
Tabii oluyor.
Hani arkadaşını tatilde tanıyacaksın derler ya, onlar da sevgiliyi tatilde tanıyorlar.
Evet. Tanıyacak. Evet. <laughs>
Uçakta da yan yana dönecekler mecburen.
Tabii.
Belki birbirlerinden hiç hoşlanmadılar. Düşünebiliyor musun?
Olabilir tabii.
1,5 saat boyunca yan yana oturuyorlar.
Tabii.
Şimdi Ayça şey gibi bir an önce oradan çıkıp kurtulmak ister gibi hale.
Belki kalbini kırdı, belki o onun kalbini.
O da olabilir, o da olabilir. Belki de uyuşamadılar.
Çiğdem, çok çok hoşlandığım biriyle tatile gittin. Dönüşte erkek arkadaşın, hayatındaki kişi gazetecilere ya da uçaktaki görevliye ya da yer hizmetinde bulunan kişiye kötü davranıyor.
Hı hı.
Soğumaz mısın ondan?
Da anında. Anında.
Çünkü mesele sadece sana nasıl davrandığı değil ki. Henüz cicim ayındasın. Yarın öbür günde bu tavırlar sana dönebilir.
Ajda'yı hatırlıyorum, kulakları çınlasın, çok seviyorum. Her geçen gün hayranlık duyuyorum. Yıllar önce biz televizyon programı yaparken Ajda ile çok sık ekibimiz ve biz çok da sevdiğimiz için. Ondan sonra bir arabayı, bir partneri vardı o zamanlar. Ondan sonra arabayı valeye vermedi. Gözünden sakındı arabayı. Çok soğurum böyle şeylerden. Hiç sevmem böyle şeyleri diye. Aynen.
Ha.
Aynen ver.
Tabii.
Valenin de görevi o.
Tabii.
Park eder.
Tabii.
Ne öyle şey yapıyorsun yani. <laughs> Gözünden saklanıyorsun. Hemen soğumuştu gözümün önünde Ayşe ki çok zeki bir kadındır. İç dünyası inanılmaz duygusal zekası olan bir kadındır. Ben de soğurum, öyle kötü davranacak. Servis elemanlarına kötü davranacak. Hiç sevmem öyle adamları.
Evet, bu tavır hoş bir tavır değil yani.
Evet, evet.
Peki.